Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çimenlerimiz burada bayağı bir büyüdü. Çiftlikteki yaptıklarımı size göstereyim. Bakın burayı kapattım. Kızım. Ya senin kafan mı büyüdü ya? Heh? Hemen bak. Mamba biraz duruldu arkadaşlar. <clears throat> Yani inşallah böyle devam eder. <laughs> O eski agresifliği yani burada görünürde yok. Şimdi burayı kapattım. Bakın. Burası, oraya bir tane kapı yapacağım. Babamla birlikte yapabilirsek o da. Şimdi burası hanimiş benim kızım. Kilo aldırma çalışmalarım hala devam ediyor Mamba'ya. Yani çok bir değişim göremedik. Mamba'ya yükleniyoruz yükleniyoruz ama iç parazit verdim. Dedim parazit mi var? Ne var diye. Mamba'ya bir iç parazit verdik. Bak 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 bak. Kobra'nın spor salonu burada. <laughs> Eşek sıpası. Pusuya yattı. Pusuya yattı. Evet. Mamba eski hareketlerini sergiliyor hala. Bak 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 bak. <laughs> Kim kızım? Kim kızım? <laughs> Aferin. Çok hızlı arkadaşlar. Mamba'nın öyle gördüğüne bakmayın siz ha. Kobra da hızlı ama. Aferin benim kızım. Ne oldu? Hı? Ne oldu benim kızım ya? Neşen yerinde mi paşam? Aferin.
Mambaya biraz daha fazla veriyorum. Vermeye de devam edelim. İç parazitini de attım. Ne oldu kızım? O iğnelerden sonra, 3 doz iğneden sonra şey yaptı arkadaşlar. Siz söyleyin. Kaşıntısı bir nebze de olsa geçti. Burayı kim kazdı böyle? Kobra mı kazdı burayı? Yani bu aralar Kobra ile arası çok iyi Mamba'nın. Bu aralar Kobra ile arası çok iyi Mamba'nın. <clears throat> Artık biraz olgunlaştığı için tasma da çok yakışıyor ha. Façayla ikisini aldım. Arkadaşlar. Şurada da güzel çimenler var. <clears throat> Özledin mi beni kızım? Faça burada arkadaşlar. Bakalım faça. Dur beni ısırma. Kobra. Mamba bana saldırıyor bak. Ya bunlara da kilo aldırmak biraz zor arkadaşlar ya. Faça. Oğlum. Faça burada gel. Şimdi o taraftan gidelim arkadaşlar. Bu kapıyı, onu söyleyeyim size. Bu kapıyı iptal ettim. Yani iptal ettim. Şöyle iptal ettim. Tabi buradan yine buraya bakayım senin dişlerine bakayım. Bunda da iyi diş var ha. Buradan yine façayı çıkarırken falan kullanırız ama façayı zaten ben buraya alacağım arkadaşlar. Bakın orayı kapattım dedim ya. Şuraya bir kapak yapamadık. Şuraya bir kapı yaparsak façayı buraya alacağım. Kobra orada, faça burada olacak. Mamba da orada olur, burada olur. Takılır kafasına göre. Yani bir hafta orada, bir hafta orada. Ya da çiftleşeceği zaman, çiftleşme zamanında işte duruma göre façanın yanına atarız. Şimdi ben şurayı gösterecektim size. Bakın kapıyı buradan yaptık. Buradan bir kapı yaptık sonunda.
Buradan bir kapı yaptık sonunda arkadaşlar. Bu kapı güzel oldu. Şuradan çıkayım ben. Bakın buradan kapımızı yaptık. Aslanların mekanı burası oldu. Ya kapı biraz yamuk oldu. Şurası ağaç dalı olduğu için oraya çaktık. Kapı yamuk oldu ama sağlam oldu en azından. Yani bayağı bir sağlam oldu. Güzel iş görür yani. Buradan girip çıkıyoruz. <clears throat> Façayı salalım. Karon'un yarası iyileşti arkadaşlar çok şükür. Hanimiş benim oğlum? Hanimiş benim oğlum? Ya sen ne kadar masumsun ya. Heh. Gel. Gel bakayım, bu da aynı böyle nazlı. Aynı faça gibi nazlı. Hadi. Ama rol yapıyor. Salınca da gelmiyor çakal. Salayım mı seni? Artık kızan mızan bitmiştir diye tahmin ediyorum ama ayağı iyice kapansın istiyorum. Belli olmaz, yine bir kokuya gider. Ya Karong'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Telmiş. İşte tel örgüymüş. Bilmem neymiş. Affetmiyor. Direkt giriyor, dalıyor. Altından üstünden zıplamaya çalışıyor. Ondan korkuyorum. Kediler şuradan içeri girmiş. Bakın tam burayı kapatacağım şimdi. Tahta koydum. Oradan bizim bu tarafa geçmişler. Bizim bir tane kedi. Gel. Yavaş lan. <laughs> Aferin sana. Neyse orayı sonra gösteririz. Faça bugün mermi gibi çıkış yaptı. Aferin. Façaya zayıflamışsın diyenler var arkadaşlar. Faça tüyünü attığı için böyle tüyünde mesela kobra da tüyünü attığında hatırlarsınız. Ne kokusu aldın? Kobra da tüyünü attığında bakın faça havayı kokluyor, gördünüz mü? Tüyünü attığında bir zayıflık oluyor. Şimdi kış geliyor. Façanın kaşıntısı çok şükür ciddi derecede geçti. Ciddi derecede geçti. Aferin benim oğlum. Salayım mı lan size? Şöyle bir poz verelim façaya. Şu an aç. Akşam yemeği vermedim. Oraya sokma kafanı. Hayır. Faça hayır. Oraya sokma kafanı. Orada şey var. Tuzak var. <clears throat> Façanın... Ben ne var ne? Façanın...
Heh. Lan samanlara işemeyin ya. Samanlara. Samanlara işeme, hadi gel. Gel biraz gezdirelim seni, gel. Gel hadi gidelim biraz, gel. Ha, bu kim oğlum? Bu kim? Gel bakayım. Kim bu? Kim bu? Gel bakayım. Kim bu oğlum? Aferin benim oğlum. Şu anda gezmelere gidemiyoruz arkadaşlar. Yani karanlık zaten direkt erkenden çöküyor. Yani video bile çekemiyorum şu anda ben. Keçilere bakıyorum, koyunlara bakıyorum. Yani dün akşam mesela Angel'la Joker'i saldım dışarıya. Angel'la Joker'i saldım ama karanlık çöktüğü için video çekemedik. Kedileri kovalattırdım Angel'la Joker'e dün burada. Benim kedilere sinir oldum. Saldım, kovalayın lan dedim kedileri. O oraya yukarıya girmişti ya kedi. Güvercinleri yemek için oraya girdi. Girmiş öküz. Sinirlendim. Angel'la Joker'i bir saldım. Kedileri bir sağa bir sola ağacın tepesine çıkarttılar böyle bir mermi gibi. Biri oradan biri buradan biri sağdan buraları gezdiler falan filan. Zaten takip edemiyorsun. Kafa lambasını taktım ama takip edemiyorsun ki Angel'la Joker'i. Bir pire gibiler. Faça devreye atıyor. Buralara keçileri salıyorduk zamanında, hatırlarsınız. Aferin. Aferin. Arkadaşlar öyle aşırı kilolu köpekler iyi değil ya. Ne bileyim ben mi yanlış düşünüyorum? Hele ki faça fiziğinde böyle küçük olanlar yani kangallar kilolu olmamalı. Yani kobra gibi kilolu façaya yakışmıyor zaten. Faça böyle atletik olacak. Yani şu an bile bana faça zayıf gelmiyor. Dur oğlum dur, gel buradan gel. Gel buradan gel. Gel. Bak nasıl zeki.
Arkadaşlar kuşburnu deriz biz buna. Bunun çayı, marmelatı çok güzel oluyor. Kuşburnu diyoruz biz buna. Boğazlarım çok kötü durumda. Hastalık da var bu arada. Ben de kötüyüm yani. Faça öbür tarafta. <clears throat> Arkadaşlar şu sarı çiçeklerden komple çiftliğin içine, benim o konteynerin etrafına, sağına soluna, her tarafına soğan atacağım. Bunlar aynı lale gibi soğanla yetişiyor. Şimdi bu sene mesela açıyor ya. Bunlar kuruduğunda soğanlarını çıkaracağım buradan. Seyrelteceğim burayı. Komple çiftliğin etrafına, işte konteynerin etrafına şey yapacağım. Dağıtacağım. Kobra ile façanın arası iyi. Şu anda mesela içeri koysam kavga etmezler. Kızan durum olmadığı sürece. İşte konteynerin önünü kapat, üstünü kapatmam lazım. Üst tarafını veya ilk arka tarafını kapatacağım. Şurayı. Buradan kapatması kolay. Buradan direkt bağlantı yapacağız. Tak diye. İşte hava erken kararıyor. İşte canlı yayın olur. Kemik kaynatma olur. Ne oldu? Dün korktunuz değil mi? Angel'la Joker kovaladı sizi. Faça kovalamıyor tabi. Bir yandan kemik kaynatıyorum arkadaşlar. Burada kemik kaynatıyorum bir yandan. Bu! Eşek sıpası. Ne oldu? Anlıyorsun değil mi suçunu sen? Aferin Faça. Aferin oğlum, aferin. Tut şu kedileri ya. Sen ne yapıyorsun? Ha? Façaya dalayım diye bakıyorsan ense köküne tokadı yersin. Bu arada arkadaşlar. Hayır, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Aferin, aferin. Gel bu tarafa. Gel oğlum. İşte bu. Faça salmaya hemen çıkar. Gezmeye gezer, gelir, yuvasına girer. Bakın sabah kemik suyuna ekmek vermiştik. Bunları bile yememiş. Buraya döktüm ben kuşlar yesin diye. Yani kemik suyuna ekmek bu parçacıkları bırakmış. Aynı şekilde kobrada da vardı bu parçacıklar. Hala inatla façayı ayırıyorsun. Façaya zulüm ediyorsun. Façaya bir kap mama veriyorsun. Kobraya 5 kap veriyorsun diyenler var.
Yani Faça ilk geldiğinde çok iyiydi. İyi ki sahiplendin Oğuz. Ondan sonra iyi ki aldın Oğuz falan filandı. Sonra birden karakterler kendini belli etmeye başladı. Çoğul konuşmuyorum. Bazı karakterlerden bahsediyorum. Vallahi arkadaşlar kim ne gel. Kim ne düşünürse düşünsün. Benim umurumda değil. Bizi bilen biliyor. Hiç önemli değil. İsteyen istediğini düşünür. Çok problem değil. Çıkmasın Faça şimdi. Çok problem değil. Biz o kadar zahmete girdik. Façayı en iyi şekilde burada alıştırmaya çalışıyorum. Hala işte daha böyle tam anlamıyla alışamadı. Bilmiyorum, belki de alışamayacak, yani uyum sağlayamayacak buraya. Çünkü ya şimdi arkadaşlar büyük, işte ben mesela bu yüzden büyük köpek sahiplenmek istemiyordum aslında. Büyük köpekte şöyle bir durum var. İşte bir iğne vuruyorsun mesela. Façaya bir iğne vurduk. 2 gün yüzümüze bakmadı. Yani bu durumlar oluyor ama elimden geldiğince onunla bağımı güçlendirmeye çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani elimden geldiğince güçlendirmeye çalışıyorum. Öyle ipten çeken köpekler gibi değil Faça. Gerçekten çok duygusal ya. Dediğim gibi bir tane iğne vurduk. 2 gün yüzümüze bakmadı ya. Canını yaktık diye. Yani şimdi bana da biraz hak verin ya. Ben de elimden geleni yapıyorum. Ya Façaya az verdi. Ya Façaya zaten az verdiğimi söylüyorum ben. Façaya az veriyorum diyorum. Burada ben hepsine kendi gözümün kararınca veriyorum. Kobra ayı, ayı gibi hayvan. Faça kurt. Bak daha nasıl örnek vereyim size. Kurtla ayıya aynı eti verir misin sen? Vermezsin. 80 kilo vücut geliştirme ile 70 kilo 60 kilo vücut geliştirme yapan bir insan aynı proteini yemez kardeşim. Aynı kaloriyi almaz kardeşim. Lan daha ben nasıl anlatayım? Bak sinir, düşündükçe kafayı yiyorum ya. Adam yok Façaya az verdin, kobraya çok verdin muhabbetleri dönüyor ya. Ya şaka gibi ya. Değil mi bakıcım? Mesela Angel, ben akşam Angel'a yemek vermiyorum kardeşim. Bakıyorum Angel'a, gerek yok. Akşam Angel'a yemek vermiyorum. Ha, akşam ben Angel'ı ayırıyorum, kayırıyorum, yemek vermiyorum. Abi böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya?
Kaşındı. Yemekten dolayı patlak verdi. Ayağında patlak verdi. Mamba'da da verdi. Mamba'ya da çok yükleme yapamıyoruz. Bakın Mamba'yı kilo aldırmaya çalışıyorum. Hala aldıramadım. Niye? Çünkü birden yükleme yapınca hayvanda patlak veriyor. Ya ne bileyim abi, çok saçma geliyor ya. Ya biz seni izlemiyoruz, façayı izliyoruz. Façayı izleyenler beni izlemeyenler izlemesin abi. Yorum yapmayın o zaman. Tamam mı? Sadece faça için bu kanalı izleyenler yorum yapmasın bana. Sadece façayı izlesin. Bakın benim kimlere söylediğimi bunu gayet iyi biliyorlar. Çoğul konuşmuyorum. Kimlere söylediğimi gayet iyi biliyor onlar. İzliyorlar çünkü hala takip ediyorlar. Yorum yapmasalar da yapsalar da izliyorlar hala. Benim ne diyeceğimi dinliyorlar. Bakıyorlar. Ama ben lafımı esirgemem. Ben söylerim. Sadece faça için kanalı izleyenler izlemesin. İzliyorsa da yorum yapmasın. Yorum yapıyorsa da verdiğim cevaba alınıp gücenmesin. Kimsenin zoruna gitmesin. Ya da zoruna gidecekse katlanacak. Ona göre yorum yapsın. Ben kimseden lafımı esirgeyemem bu saatten sonra. Yok façaya az verdin, kobraya çok verdin. Yok faça bilmem ne. İşte kobra böyle, şöyle. Ya kardeşim bakıyoruz işte 100 tane hayvana bakıyoruz. Burada ben façaya ayrımcılık yapacak, eziyet edecek diye getirmedim ben buradan. 24 saat arabanın içinde façanın CD'nin kokusunu çekmedim yani. Boşuna. Ya soğuyorum işte arkadaşlar. Yani ben soğuyorum, YouTube'dan soğuyorum. Bakın yani ben yani ya şu fanatik faça severler bakın gerçekten çok fanatikler var. Ya abi kıldan nemden tüyden bir şeyler nem kapıyor derler ya. Ver o zaman abi mamasını ver façanın bakayım ya. Senin istediğini vereceğim, getir. Kemik mi et mi? Yolla abi kargoyu. Gel aferin. Bak aferin. Et mi bakış? Et mi istiyorsun? Yolla o zaman façayı çok seviyorsan bana 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo, her ay 50 kilo et yolla, ben façayı etle bakacağım hadi. Hayret bir şey ya. Neyse arkadaşlar yine videonun sonunda sinirlerimizi şey yaptık yani, tepemizin tası attı, yine bir konuştuk. İşte yapacak bir şey yok. Artık ben böyle konuşmaya başladığımda rahatsız olanlar da kapasın videoyu. Ne diyeyim yani, ben de lafımı esirgeyemem kimseden. Kimse kusura bakmasın. 50 tane yorum atıyor. Ben de videoda söylerim abi. Yok onu yapma, şunu yapma, bilmem ne. 100 tane hayvana bakıyoruz burada. Façayı sonradan getirdik diye façaya ayrımcılık yapacağız. Ya böyle bir şey var mı ya?
Yok ya zayıfladı zaten hayvan. Zayıflamadığını ben demiyorum ki. Ben kötü bakıyorsam abicim kardeşim, ver o zaman 50 kilo et. Ben façaya senin için video çekeceğim. 50 kilo et geldi façaya veriyorum diye. Ya fazla yiyince patlak veriyor hayvan. Az yiyince şey veriyor. Yok kobraya niye fazla verdin? Façaya az verdin. E karongun kemikleri sayılıyor kardeşim. Karongu görmüyorsunuz mu hiç? 3 senedir karong aynı. Neden acaba karong öyle aynı 3 senedir? Genetiği öyle çünkü hayvanın. Kangal hayvanı küçük. Kobra ile yan yana geldiğinde görüyorsunuz farkı. Aynı yemek yer mi bunlar? Zaten hayvan şişince midesi mi dönüyor, ödüm kopuyor bir şey olacak diye. Hala bak konuştukça konuşuyorum işte, neyse. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gel kızım seni de salalım. Façayla birlikte takıl. Dur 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 dur. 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 Dün akşam çıktım, bu akşam yok. Dün akşam çıktım bu. <laughs> Dün akşam çıktın kedileri. <laughs> Bak bak kuyrukla. Bunda da böyle bir tik var işte. Dün akşam çıktı kedileri kovaladı. Bugün façayı kovala hadi. Bugün façayı kovala. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Dinliyor beni de ya. Aferin size ya.